Benim gibi doksanlı yılların ortasında doğduysanız eğer Atari ve PlayStation bir döneminin tam ortasında bulmuşsunuzdur kendinizi. O zamanlar bizim mahallede bulunan arcade salonu vardı. Tabii biz o zamanlar ona Atari salonu diyorduk. Adnan amca ismiyle tanıdığımız bayağı yaşını başına almış bir amca yönetiyordu orayı. O kadar eski ve salaş bir mekandı ki şu an işliyor olsaydı tam bir nostalji konsepti olurdu ve müşteriden geçilmezdi. Adnan amca benim abimlerin döneminde faaliyete geçmişti. O zamanlar içeride hem arcade masaları hem de PlayStation birin çıkışıyla beraber eski fat kasa PlayStation birler vardı. Yani hem arcade salonu hem de döneminin ilk PlayStation kafesiydi Adnan amca. O zamanlar yaşımda altı yedi, yeni tanışıyorum oyunlarla. Sürekli abim ile beraber Atari salonuna gidiyoruz. Ayrıca o zamanlar mahallenin gençlerinin buluşma mekanıydı orası. Ama içeriği görseniz sigara dumanı ve tozdan geçilmiyor. Yani ananızın babanızın göndermek istemeyeceği kadar kötü görünümlü mekanda. Hani bir aralar televizyonlarda, internet kafelerde kötü şeyler oluyor diye haberler çıkıyordu ya. Heh işte büyük ihtimalle Adnan amcanın Atari salonunu görseler burada cinayet işleniyor falan zannedecekler. Ama hiç göründüğü gibi bir mekan değildi. Tam aksine arkadaşlıkların kurulduğu, sohbet ve muhabbetin oyun kültürünün mahalleye yayıldığı efsane bir mekandı Atari salonu. Hatırlıyorum bir dönemler arkadaşlarla çıkmıyorduk mekandan. İster arcade masalarda Street Fighter veya King of Fighter kapışıyorduk arkadaşlarla, istersek PlayStation birlerde Winning Eleven Tekken kapışıyorduk. Öyle bir oyun karması vardı ki mekanda inanılmaz eğleniyorduk. Bir yanda jetonlu makineler, bir yanda da tüplü T V'lere bağlı PlayStation birler vardı. Düşünün ne kadar karmaşık bir ortam. Neyse gel zaman git zaman sürekli aynı oyunları oynamaktan sıkılmaya başlamıştık biz. Adnan amcaya baskı yapıyoruz farklı oyunlar getirmesi için. Adnan amca biraz eli sıkı bir amcamızdı ama tabii müşteri bizdik. Eninde sonunda ikna olacaktı. Ve olmuştu da. Bir gün yeni birçok oyunla çıka geldi. Tabii ben de o zamanlar mekanın demirbaşı sayılıyorum. Biraz da teknolojik cihazlardan ilgimden dolayı anlıyorum. Adnan amca oyunları denememi istedi. Belliydi, kopya oyundu zaten bunlar. Başladım sırayla oyunları denemeye. Crash Bandicoot, Spyro, Gran Turismo hatırladığım birkaç oyundan birisiydi. Daha sonra üzerinde siyah takım elbiseli, arka fonu kırmızılı bir adam olduğunu gördüm. Adnan amca C D uzattı bana, al dedi, bunu da dene. Oyunu açtığımda bir ara sahne girdi. Bir şeyler oluyordu ara sahnede ama ben tam olarak anlamadım. Böyle bara iki tane takım elbiseli adam giriyor, işte diğer adamı vuruyorlar falan, kaçıyorlar, böyle bayağı macera konseptli bir oyun. Aksiyon dolu bir oyun da herhalde dedim. O zaman küçüğüm, bir de anlamıyorum neler olduğunu. Neyse ara sahne geçti, oyuna girdik. Ara bir sokakta başlıyoruz oyuna böyle. Gri bir arabayı işaret eden kocaman kırmızı bir ok var. Karakteri arabaya doğru götürdüm. Karakter araca bindi. O an var ya inanamamıştım. Karakteri biz ilerletiyorduk ve araca da biz bindiriyorduk. İlk görev çok açıktı haritada. İşaretli olan bölgeye şu sürede ulaş. Tabii ben o zamanlar iyi bir oyuncu değildim. Hatta oyuncu bile değildim. Oyunlarda hiç görev ve hikayeyi ilerletmek amacı bulundurmuyordum. Ki zaten o zamana kadar PlayStation gibi bir makinede oynadığım oyun sayısı kısıtlıydı. Yalnızca tek düze ilerleyen bölümün içinde kaldığımız birkaç oyun oynamıştım. Ama bu oyun bambaşkaydı. Oyunda bildiğiniz arabayı biz sürüyorduk. Bakın arkadaşlar, şu anda böyle şeyler çok normal gelebilir ama o zamanlar bizim nesilde arabayı özgürce sürdüğümüz bir oyun yoktu. Yani arabayı sürdüğümüz tek oyun yarış oyunlarıydı. Böyle bizi özgürce bırakıp kullandığımız bir oyun kesinlikle hiç gördüğüm bir şey değildi. Tabi o zamanlar Adnan amca da oyunu denediğimiz için çok vakit geçirememiştim. Adnan amca sadece oyunun çalışıp çalışmadığı ile ilgileniyordu ve konsolu kapatmıştı hemen. Oyunun adına bakıp kafama not aldım. Driver iki. Yarın gelip bu oyunu oynayacak. Yazdı zaten, Okullar da kapalıydı o zamanlar. Rahattım yani. Cebime beş milyon lira koyuyordum. Sabahtan akşama kadar oyun oynayabiliyordum. Hatta üzerine param da artıyordu. Evet arkadaşlar, benim çocukluğumda altı sıfır vardı ve ayrıca yirmi milyonunuz varsa sizden de kralı yoktu. Neyse sabah kalktım. Atari salonunun yolunu tuttum. Adnan amca dedim nerede? O da dedi oğlum manyak mısın, ne nerede? O oyun dedim. Driver iki nerede? Ha dedi, ben oyunları iade ettim ya, aralarından birkaçını seçip aldım dedi. Ulan dedim ne? Sen dedim böyle bir oyunu nasıl iade edersin be Adnan amca? Aldığı oyunlar da Crash ve Gran Turismo. Dedim Adnan amca bak dedim yaşlı başlı adamsın. Neyse şaka şaka. O zamanlar yaşım sekiz dokuz oğlum. Nasıl diyeyim zaten koca adam öyle. Neyse oyunu zaten aklıma kazımıştım. Oynamam lazım. O zamanlar kuzenim var. Aynı mahallede oturuyoruz. Onda da hatırlıyorum PlayStation bir var. Ama çok kısıtlı zaman aralığında oynuyor. O zamanlar O K S sınavı mı ne vardı? O yüzden nadiren açıyor. O da açtığında yalnızca Winning Eleven tarzı oyunlar oynuyor. Bir de Pepsi Man falan. O zamanlar meşhurdu. Abi dedim böyle böyle bir oyun var. Arabalı filan, kapağında gözlüklü adam var. Dedi oğlum manyak mısın, ne adamı ne gözlüğü? Abi dedim adı Driver iki. Sen al gerisine karışma. Neyse bu oyunu gitmiş almış. Bir akşam açtı oynuyor. Ben de misafir çocuğuyum tabii, yanında oturdum izliyorum. Bir anda ilk bölümdeki arabadan indi. Bir baktım başka bir arabaya bindi. Oha dedim. Arabadan inip başka bir arabaya mı binebiliyoruz? Evet arkadaşlar, o zamanların meşhur sözüydü. Arabadan inip başka bir arabaya binmeli oyun. Bu o zamanlar bir türdü. Daha öncesinde ben bu türde oyunlar oynamıştım ve siz de bu oyunu çok iyi biliyorsunuz. Hangi oyun? Tabii ki de G T A. Evet arkadaşlar, G T A bir PlayStation bir için çıkmış bir oyundu o zamanlar. Böyle değildi tabii, izometrik yani kuş bakışı bakıyordunuz oyuna. Bildiğiniz yukarıdan. Ondan da arabaya binip özgürce gezebiliyordunuz. Ama oğlum bu bambaşka bir şeydi lan. Bayağı bildiğin üç boyutlu istediğin arabaya binip T P S kameradan istediğiniz gibi gezebiliyordunuz oyunda. İnanılmaz bir şeydi. Tabii o zamanlar benim PlayStation'ım yok. Daha önceki hikayelerinde anlatmıştım. Abim bir sabah kalkıp hadi sana PlayStation bir alalım demişti. O gün geldi ve bana bu oyunu gördüğümüz yaz değil, bir sonraki yaz PlayStation alındı. Ama ne yaptıysam oyunu bulamadım. Abi Yazıcıoğlu'na gidiyorum yok. Başka C D'cilere soruyorum yok. Yok yani kimse Driver iki satmıyor abi. Bir gün ailecek Eminönü tarafına gittik. Bilenler bilir. Eminönü'nde alt geçitte dükkanlar var böyle. Orada yürürken sağ tarafta bir tane C D'ciye gözüm dikildi. Aha dedim benim oyun. Direkt kapağındaki kırmızılıktan tanıdım ve aldım. İşin ilginç yanı iki tane C D vardı içerisinde. Ben de o zamanlar kapakların arkasındaki C D'lerin infolarını okudum. Tabi İngilizce anlamazdım ama bakardım yani ne var. Harbiden oyun iki C D'ymiş. Oyunu belli bir bölüm ilerlettikten sonra ikinci C D'yi takmak gerekiyormuş. Ben tabi oyunda görev hiç yapmadığım için ikinci C D'ye geçememiştim hiçbir zaman. Oyunun da öyle çok hikayesel bir esprisi yok aslında. Oyunda araba kullanma mekaniği dışında pek de bir şey yok. Oyunda bir dedektifsiniz abi, işte bir çete var. O çeteyi çökertmeye çalışıyorsunuz falan. Görev yapısı da belli bir süre veriyor işte oyun size. Şuradan şuraya kadar sürede git. Şu arabayı şu sürede patlat. Ha araba patlat derken de oyunda silah mekaniği falan yok zaten. Arabayla vura vura çarpa çarpa patlatmaya çalışıyorsunuz işte. Oyunda insanlar var ama sadece görsel olarak var. Yani herhangi bir etkileşim vesaire yapmıyorsunuz. Hatta arabayı böyle N P C'lerin üstüne sürdüğünüzde N P C'ler bir şekilde kaçıyor yani. Adam ezme, öldürme gibi herhangi bir şey yok. Sadece oyun araba sürme mekaniği üzerine kurulu. Ama dönemi için gayet başarılı. Hatta oyun üzerine ilerideki oyunlarda biraz görev yapısı vesaire koysalar Muazzam olabilirdi. Ha bu arada oyunun yapımcısı ve dağıtımcısı Ubisoft. Hatta Ubisoft'un alt dalı olan Ubisoft Reflection. Zaten bu Driver oyunlarını yapan firma da Ubisoft Reflection. Daha sonrasında Ubisoft bu firmayı kapattı. Neden oyunun ilerlemediği şimdi anlaşılmıştır herhalde. Driver üç de çıktı hatta ama hiç tutmadı oyun. Hatta oyun sözde İstanbul'da geçiyor ama haritanın İstanbul'la uzaktan yakından alakası yok. Oyunda bir tek Beşiktaş'ın stadı var, yani koca oyunda ilgimi çeken tek kısım da bu olabilir. Neyse biz asıl konumuza Driver ikiye dönelim. Oyunun bir güzel yönü de eğer görevleri yaparak oyunda ilerlerseniz Chicago'dan çıkıp Havana, Vegas, hatta Rio de Janeiro'ya kadar gidiyorsunuz. Aslında oyun sizi bir olayın içinde sürüklüyor ama tabi o dönemler imkanlarıyla görev yapısı tırt. Fakat yine de oyun Chicago'da bile kalsanız kendini size oynatmayı başarıyor. Driver iki benim PlayStation bir ile tanıştığım ilk epik ya da benim epik olarak kabul ettiğim oyun olabilir. En sevdiğim oyun olmayabilir ama benim için en özel anısı bulunan oyun olabilir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.